Ben şimdi. Ee, yeni doğan bebek, ailelerimize sordukları yeni doğan bebek görür mü? Tam görme ne zaman olur?
Yeni doğan bebek görmez. E, doğduktan sonra makulanın fovea çukurluğunun oluşması için belirli bir zaman vardır. E, bu zaman genellikle üç ay civarındadır.
Hı hı.
üç ay civarında çocuk artık e, objeleri görmeye başlar. Fakat görme keskinliği çocuklarda e, yetişkinlerdeki kadar e, net değildir. Bunu nereden anlayabiliyoruz? Bunu özellikle göz tembelliği gelişen çocuklardan biz anlayabiliyoruz. Göz sinirleri e, uyarılar geldikçe kuvvetlenerek e, beyinde sinapsların oluştuğu ve olgunlaşmanın olduğu bir süreçtir. Yani zaman içinde kuvvetlenen bir keskinliğe ulaşırız bizler. E, üç dört yaşındaki çocuklarda biz ölçüle, ölçebildiğimiz çocuklarda görme keskinliği en iyi düzeyde o yüzde altmış yüzde yetmişlere çıkarken bu ilkokul çağlarında yüzde yüzlere ulaşmakta. Yani bunu düşündüğümüz zaman bu üç yaşında, üç aylık veyahut da bir yaşındaki çocuklardan bizim gördüğümüz keskinlikte bir görme beklememek lazım. Fakat bu çocuklarda genellikle üç ay civarında ışık obje takibi beklemek lazım. Ee, yani annesini izlemeli, onu gördüğü zaman gülmeli. Bizim beklediğimiz tepkiler bunlar.
Evet.
Ee, onun dışında genellikle çevreleri bir metre civarlarında olduğu için bu çevreyi rahatlıkla görebilmekteler genellikle.